Merhabalar sevgili yaylar ve yükselen yaylar dostlarım, hoş geldiniz. 24 Mart haftasını konuşacağız. Bu hafta astrolojik olarak sizleri neler bekliyor? Mart başından beri Venüs Retrosu devam ediyor sevgili dostlarım. Ayın ortasında kendisine Merkür Retrosu da eklendi. Şimdi onlar Koç burcunda geriliyorlardı ve bu hafta itibariyle artık Balık burcuna gerileyerek geçiş yapacaklar. Bu hafta en önemli olaylarımızdan biri 29 Mart'ta bir güneş tutulması gerçekleşecek. Yani bu ayın aslında en önemli ikinci olaylarından biri de diyebiliriz kendisine. Şimdi bunlar sizleri nasıl etkileyecek bunları detaylıca anlatacağım ama kendi haritanız üzerinden bir danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız öngörü danışmanlığı, doğum haritası danışmanlığı, tek soru danışmanlığı lütfen açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşın. Sevgili dostlarım, bu hafta finansal konular, iletişim, ailevi meseleler ve kişisel hedefleriniz ön planda olacak. Haftaya maddi konular ve sahip olduklarınızla ilgili düşüncelerle başlayacaksınız. Burada iletişim, eğitim ve kısa seyahatler gibi konulara vurgu yapılacak bazı gündemleriniz oluşacak. İlişkiler, sanatsal konularda eski meseleleriniz tekrar gündeminize gelebilir. İlişkiler ve ortaklıklarla ilgili olumlu fırsatlar da beraberinde geleceğini eklemek isterim. Aynı zamanda burada ailevi meseleler ön plana çıkacak ve geçmişten gelen ilişkilerde bazı çözülmemiş meseleler varsa bunlar tekrar gündeminizde olacak ve ailevi sorumluluklar ve geçmiş meselelerle yüzleşmeniz gereken bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Aşk hayatınızda çocuklarla ilgili konularda ve kişisel gelişmeler, kişisel hedeflerinize, kişisel gelişiminize dönük büyük dönüşümler yaşayabileceğiniz bir hafta sizleri bekliyor. Finansal konular ve borçlarla ilgili bazı durumlarda stres yapabilirsiniz. Şimdi bunların hepsinin detayını zaten sizlere anlatıyor olacağım sevgili dostlarım. Haftaya başlarken maddi durumunuz, gelirleriniz, harcamalarınız üzerine düşüneceğiniz bir zaman olacak haftanın başı. Beklenmedik bir harcama ya da finansal bir konuda karar vermeniz gerekebilir. Ev ve aile ile ilgili konularda daha dengeli hareket etmenizi gösteren bazı meseleler olacak ve bu dengeyi sağlamanız gerekecek. İletişim, seyahat ve eğitimle ilgili konularınız gelecek daha sonrasında. Geçmişten gelen bir ilişki veya sanatsal bir projeyle yeniden ilgilenmeniz gerekebilir. Bu süreçte eski dostlarla veya eski iş bağlantılarınızla da tekrar görüşmeler yapabilirsiniz gibi duruyor sevgili dostlarım. Şöyle iş arayan bir yay burcuysanız burada tekrar tekrar böyle eski arkadaşlarınıza bir çıtlatma yapabilirsiniz. Hani böyle kulağına kar suyu kaçırma denir ya. Onun gibi bir iş aradığınıza dair veya açılmış bir pozisyonla ilgili hani bilmediğiniz görmediğiniz bir pozisyon açılmıştır mesela. Tekrar onlarla görüşüp o iş fırsatını tekrar değerlendirme şansınız olabilir. O yüzden iletişimde kalmanız fayda sağlayacaktır sevgili dostlarım. Haftanın ortasına baktığımızda iş ortaklıkları ve özel ilişkilerde olumlu gelişmeler yaşanacağını söyleyebilirim. Eğer biriyle işbirliği yapmayı düşünüyorsanız bu süreçte avantajlı durumda olan siz olacaksınız. Haftanın sonuna doğru geçmişten gelen ilişkiler, ailevi konular ve içsel meseleler yeniden gündeminize gelebilir. Burada aile içindeki sorumluluklarınız artabilir ve geçmişten gelen bazı duygusal yükleri tekrar değerlendirmek isteyebilirsiniz. Geçmişten gelen ilişkiler veya aile içindeki konularda ilgili bazı gerçekleri fark edeceksiniz. Böyle daha öncesinde fark edemediğiniz bir uyanış, bir farkındalık gerçekleşecek aslında sizde. Duygusal anlamda hassas olabileceğiniz bir zaman haftanın sonuna doğru. Bu yüzden özellikle mantıklı kararlar almaya özen göstermelisiniz. Aceleci kararlardan uzak durmalı. Sabırla ilerlemeniz gereken bir süreçten bahsediyorum. Burada ani tepkiler vermekten kaçınmalısınız. Yani aileyle ilgili, eskiden gelen bir ilişkiyle ilgili bir farkındalık yaşayacaksınız ve bununla ilgili ani kararlar, ani çıkışlar yapmamanızı öneriyorum sevgili dostlarım. Şimdi bu haftanın en önemli olayı dediğimiz olaya gelelim. Güneş tutulmasına, Koç burcunda gerçekleşecek güneş tutulması sizi aşk hayatınız, sanatsal projeleriniz, kişisel yaratıcılığınız, varsa çocuklarınızla ilgili büyük dönüşümlerin yaşanacağı bir zaman dilimine işaret ediyor. Eğer uzun süredir flört ettiğiniz biri varsa, ciddi bir ilişkiye geçmek istiyorsanız bu tutulma sayesinde bu güzel fırsatlar size sunulabilir. Hiç ilişkiniz yoksa yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz bu süreçte. Aşk hayatınızın iyileşeceği, daha olumlu bir yöne evrileceği bir zaman olacağını söyleyebilirim. Aynı zamanda çocuklarla ilgili konular, yaratıcı projelerle ilgili yeni başlangıçlar yapmanızı da sağlayacaktır. Bebek bekleyen, bebek isteyen bir yay burcuysanız veya torun isteyen, aileye yeni bir bebek katılmasını istiyorsanız bu zaman zarfında güzel haberler alabilirsiniz. Beklenmedik gelişmelere açık olmalısınız. Çünkü bu tutulma ani ve hızlı değişimleri de beraberinde getirecektir. Yani aşk hayatınızda da yeni gelişmelere de açık olmalısınız. Belki de biraz sosyal olmakta fayda olacaktır. Yeni bir hobiye başlamak, sanatsal projelere başlamak veya sahne önüyle ilgileniyorsanız, böyle bir kariyer planınız varsa bunları netleştirmek açısından da bir dönüm noktası olacağını söyleyebilirim. İç dünyanızdaki değişimlerle beraber dış dünyanızdaki fırsatları da daha net görebileceğinizi de eklemek isterim sevgili dostlarım. Haftanın sonunda maddi konular ve borçlarla ilgili bazı endişeler yaşayabilirsiniz.
Acele harcamalar yapmaktan kaçınmalısınız. Çünkü bu süreçte beklenmedik bazı maddi harcamalar çıkabilir. O yüzden temkinli davranmanızda fayda olacaktır sevgili dostlarım. Venüs ve Merkür Retrosu'na baktığımızda aile, ev ve geçmişten gelen konularla ilgili eski meseleleri tekrar gündeminize getirecek bu retrolar. Eski bir ailevi mesele gündeminize gelebilir. Bunu çözüme kavuşabilir veya ebeveynlerle ilgili önemli bir karar almanız gerekebilir. Aynı zamanda taşınma veya evle ilgili projelerde gecikmeler yaşayabilirsiniz. Geçmiş ilişkilerde ilgili eski hatalarınızın yeniden karşınıza çıkması olası. Duygusal anlamda eski ilişkilerde yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Eğer çocuklarla ilgili konular gündeminizde ise bu süreç daha fazla sorumluluk almanızı da getirebilir. Eğitimle ilgili geçmişte yarım kalan bir eğitim varsa da bunu tamamlamak için güzel bir zamana girdiğinizde eklemek isterim. Şimdi genel olarak baktığımızda tutulma sizi aşk hayatınızda ve kişisel hedefleriniz açısından önemli değişimleri sunacak sizlere. Gerçekten gönlünüz boşsa yeni birini hayatınıza alabilirsiniz. Yeni güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Veya flörtü, ilişkiyi bir sonraki aşamaya taçlandırma yönünde bir adımlar atabilirsiniz. Kararlar alabilirsiniz. Geçmişten gelen bazı ilişki meselelerinin yeniden gündeminizde olabilir aynı zamanda. Ancak bu süreç size duygusal olarak da güçlenme fırsatı sunacak, getirecek. Finansal konularda dikkat etmeli ve gereksiz harcamalar yapmaktan kaçınmalısınız. Ailevi sorumluluklarınızı ihmal etmemeniz gereken bir zamandan geçiyorsunuz. Geçmişten gelen meseleleri çözmeye çalışmalısınız. Bu hafta büyük değişimler kapınızda sevgili dostlarım. Yeniliklere açık olmanız gereken bir haftaya başlıyorsunuz. Umarım bu tutulma hepinizin hayrına gerçekleşir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.